Herkese.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar. Yine çok güzel bir canlı yayınla beraberiz. Neşe ile Neşeli Dakikalara hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi yavaş yavaş takipçiler gelmeye başladı. Ben niye böyle her canlı yayında böyle nefes nefese oluyorum? Çok heyecanlanıyorum, ondan mı acaba?
Aynen, evet olabilir.
Gelsinler. Gerçi gelmiş olabilirler. Biz onları sonradan görüyoruz. Ay Sibel abla.
Önce ara istersen.
Yok, açık zaten şu anda.
Ses.
Sesim geliyor mu? Yok, geliyor işte. Ha dur, Sibel abla geldi. Onun sesine bağlı. Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Sibel abla gelecek şimdi. Evet.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
İyi akşamlar.
<laughs> Teşekkürler.
İyi, siz nasılsınız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar abla.
İyiyiz. Teşekkürler. Siz nasılsınız Ahmet Bey, Neşe?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Sibel Hanım?
Sizi görünce daha iyi oldum şimdi.
Ay.
Yıllar sonra kavuştuk.
Evet, yıllar sonra
<laughs> Çok güzel.
Evet evet. Ya bu Instagram e, canlı yayın falan harika bir şeymiş.
Ger- gerçekten.
Aynen öyle, evet. Pandemi çok şey öğretti aslında insanlara bu dönem, bu dönemde.
Vallahi gerçek.
Yıllar önce Sibel abla seni ilk defa Antalya'da bir şey vardı.
Belediyenin etkinliği vardı galiba.
Belediyenin galiba Cam Piramit'te, bundan ama çok önce, bir on
Evet.
Evet, evet.
yıl önce, on dört yıl önce belki, Yağız yoktu
on beş yıl önce falan.
Neredeyse evet.
daha. O zaman görmüştüm ben seni uzaktan. Ay kim derdi ki <laughs> Instagram'dan sohbet edeceksin.
<laughs>
<laughs> Kalplerimiz hep birdi ama hiç bir araya gelememiştik. <laughs>
Evet gerçekten. Ee, evet Antalya'da birkaç defa toplantı yaptık ama ondan sonra Antalya'da çalışma imkanı olmadı oradaki merkezlerle. Ee, ve orada merkezler varken e, şu anda çalıştığımız e, merkezlerle gelip orada toplantı yapmak doğru olmazdı.
Evet.
E, o yüzden e, Antalya ne yazık ki e, gelemediğim bir yer olarak şu anda <laughs> kaldı. İnşallah imkan olunca,
Burada da çok ihtiyacı var size ama inşallah.
<laughs> İnşallah inşallah çok isterim gerçekten.
İnşallah.
Ama Antalya'ya toplantı olmasa bile gelip görüşürüz canım. <laughs>
Tabii ki
Tabii ki
İnşallah.
inşallah bekleriz.
eviniz var burada.
Burası sizin de eviniz sayılır.
Bekliyoruz.
Ne zaman isterseniz bekleriz.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne yapıyorsunuz sizler? Neler yapıyorsunuz?
Bizler, iyiyiz. Ben emekli oldum. Ben sağlıkçıyım normalde. Ahmet'le birlikte röntgen teknisyeniyiz.
Değil mi?
Ee, ben emekli oldum. Bir buçuk sene oldu. Ben normal
Maşallah.
Ben de ben devam ediyorum.
farmasideyim. Ahmet devam ediyor.
Neşe <laughs> emekli oldu. Evet, Neşe kurtardı. <laughs> Ben hastaneye devam ediyorum hala.
Ee, sizin kurtarmıyor mu Ahmet Bey?
Yani bilmiyorum ya. E, <laughs> belki olabilir inşallah bakalım ama
Onu ben, ben onu kurtaracaktım ama pandemi döneminde baktım olmuyor, emeklisi olmuyor yani.
ya sürekli evde kalmak benim için pek şey olmayacak galiba. <laughs> Onun için gideyim
O yüzden çalışsın dedik.
Ya evet.
çalışayım biraz daha.
Sürekli çalışmaya alışık bir insan için evde olmak çok zor bir şey gerçekten.
Aynen, aynen. Aynen.
Yani.
Ne, Neşe toplantılara gidiyor, aktif çalışıyor, şey yapıyor. Yani sonuçta emekli oldu ama emekli gibi evde oturmuyor sürekli. Ama ben e, hani daha çok kadınlarla işler olduğu için ben sadece sosyal medya ayağında, işte e, reklam ayağında ya da başka şeylerde e, destek veriyorum. E, veya ürün gönderme, getirme, kargolama, e, sipariş bu tarz şeylerden o Neşe kadar aktif dışarıda değilim.
Ama yok, çok iyi bir ekip olmuşsunuz bence.
Onun için
Yani o bir işi ama hepsini birden yapmak gerçekten çok zor.
Tabii. Bu bir ekip işi
evet, evet.
Bazen
Yani, yani
gerçekten.
e, benim de yani iş arkadaşım olmasa dernekte, yani Nuray Hanım olmasa tek başına benim yapabileceğim bir şey değil.
eşler birlikte olduğu zaman daha iyi oluyor. Tabii ki
Aynen.
Bütün konuşmaları, getir götür, posta, kargo, o tür şeyleri falan hep o yapıyor.
kolay değil. Evet.
Yaşlı olmanın verdiği bir avantaj da var.
Yani.
Hadi sen gidiver kızım, <laughs> hadi diyorum.
<laughs> Estağfurullah, ne yaşlısın abla yani.
<laughs> Yok estağfurullah.
Alavere, alavere, dalavere, Kürt Mehmet nöbete misali. <laughs>
<laughs>
Ama ne yapayım yani, yarı yaşımda Allah Allah. <laughs> Çalışsın değil mi ama ne olacak?
Evet.
Biz de zamanında çalıştık yani. <laughs> Yaptık hepsini.
Evet.
Doğru.
<laughs> Ay Allah'ım işte böyle.
Biraz kalabalık olsun da benim soracağım sorular var sana. Çok güzel sorular hazırladım. <laughs>
Ya eyvah, imtihanda gibi insan.
Ya, abla ya, yazılı literatürde yazılı olmayan sorular hazırladı.
Üniversite sorusu gibi olmasın.
Ya korkutma şimdi, kapatacaksın beni abla. Yayın kesildi falan yani.
Yok yok, korkmam canım. Ne olacak? Korkmam.
Çok iyi oldu ama böyle. Çok mutlu oldum seni gördüğüme.
Ben de çok mutlu oldum. Çok keyifli oldu. Ee, zaten e, istiyordum, e, istiyordum görüşmeyi.
İnşallah.
E, çünkü e, e, dernekte de e, ihtiyacı olan hanımlar var. O vitaminleri falan sormayı çok merak ediyordum. E, sizin ne tür çalışmalarınız var? E, senin bir farmasi e, üyesi olman, e, bu üyelerimizle ilgili de ben e, merak ettiklerim vardı. Ee, onun için ne zamandır kafamdaydı zaten böyle bir şey.
Hı hı.
Hazır böyle Instagram bunun için çok güzel bir kanal oldu bence.
Evet.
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 Şimdi yayından sonra da birçok kişi mutlaka e, izleyecektir.
Evet.
E, eğer müsaade ederseniz bunu I G T V'ye koyacaksınız
Tabii
Evet,
herhalde bu yayını.
koyacağım.
evet, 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 evet.
Tabii koyacağım.
E, ben de şeye, YouTube'daki kanalımıza koymak isterim. Oradan da seyretsinler e, bu yayını.
Evet.
Tabii.
E, ihtiyaçları olan bir şey olursa size başvurabilirler. O özellikle vitaminlerle ilgili.
E, ben bir şey yaptım.
Yardımcı olun.
E, görmüşsünüzdür belki, hikayeye koydum. Hikayede anketler yapıyorum. O anketlerde e, çoğunluk iki üç defa, dört defa tüp bebek tedavisi geçirmiş çok insan var bizde.
Evet,
Evet.
Ondan sonra yani ne yapacağını bilmeyen birçok arkadaş var.
evet, evet, evet.
Ondan sonra ikinci bir anket daha yaptım ben. Onda da e, yani dörtte üçü e, neden tüp bebeği negatif olduğundan habersiz arkadaşların. E, şimdi yeni bir program daha ben şey yapacağım. E, yeni baştan sıfırdan bilgilendirmeler başlayacak. E, kendi başımıza
Ay ne güzel.
Evet, süper.
eğitim, <laughs> eğitim, tüp bebek eğitimi yapılacak.
Evet, süper.
Benim, bizim de liderlik okulumuz var, onun gibi tüp bebek okulu açılacak.
Evet,
<laughs>
<laughs>
evet.
Biz de katılırız.
<laughs> Yani oradan sertifika alanları tüp bebeğe yollayacağım.
Ay ne güzel.
Öyle yani. <laughs> Yani bir şey öğrensinler, nasıl yapacaklar, nasıl araştıracaklar, hangi bilgileri öğrenmeleri gerekiyor, bu tüp bebek nasıl oluyor?
Tabii.
Yani bunlar gerçekten önemli şeyler. Ee, ondan sonra bilerek şey yapsınlar, doktorun karşısında ne yapacaklarını bilemiyorlar, nasıl soru soracaklarını bilemiyorlar. Çıkıyorlar, beni arıyorlar, bana soruyorlar. Kızım niye doktora sormadın? Ben nereden bileyim? Ben muayene etmedim ki seni diyorum. Ama diyor o anda aklıma gelmedi diyor. Heyecandan unuttum diyor. Doktora soramadım çok diyor. Ee, hiç, hiç konuşmuyordu diyor. Mesela çekiniyorlar doktordan, çok çekiniyorlar.
Evet.
Ee, öyle olunca biraz onların sakinleşmesi için ilk baştan bilgilenmeleri önemli bence. Öyle bir şeyler yapıyorum işte. <laughs>
Şöyle bir şey anlatayım da biraz gülün. Sibel abla, yıllar öncesinde biz Antalya'ya yerleşmeden önce İstanbul'da çalışırken, tabii orası çok daha büyük bir hastane. Hani çok fazla be-, biz de bilmiyoruz. Nöbete giriyoruz, çıkıyoruz, çok tanımıyoruz doktorları. Ee, tüp, bebek tedavisine gir-, girdik. Tüp bebek değil ama tedavi görüyoruz. Ee, gittim bir doktorla görüştüm, asistanmış. Dedi ki bana, sana dedi bir şey yapacağız dedi. Ondan sonra sen şu sabahta gel dedi. Ben o gün nöbetçiyim dedi. Nöbetten çıkınca gel dedi. Gittim şimdi uyuyor. Uyan, yani sonuçta nöbetten çıkmış kadın yani doktor.
Nöbetten çıkmış yani.
Diyorum ki bana bir şey yapacaktınız diyorum. <laughs> Diyor ki ne yapacaktık? <laughs> Ahmet'e diyorum ki Ahmet bana bir şey yapacaklarmış. <laughs> Yani ben sağlıkçı olmama rağmen hiçbir şey bilmiyorum yani.
Hiç bilgi yok. Hiç sıfır bilgi.
Çok iyi anlat-, anlıyorum o yüzden o insanları. Ve bir de tüp bebek ya bu sektör maalesef yani şeye çok açık, suistimale çok açık bir sektör.
Evet, evet. Çok, çok.
Yani ben çok etkilendim mesela geçen gün senin anlattıklarından. Hala bir aklıma gelince tüylerim diken diken oluyor. Böbreğini satan adam beni müthiş etkiledi. Eminim böyle bir sürü hikaye vardır zaten sende.
Çok vardır, çok
Yani,
Evet, evet.
mutlaka.
e, bunlar aslında geçen günkü canlı yayında da belirtmiştiniz. Bence bir kitap yapman lazım yani bir araya getirip.
Evet, gerçekten. Yani e, Çalışmalar, e, genelde benim çalışmalarım ve hazırladığım şeyler hep bilgilendirme üzerine oluyor. E, hikayeleri e, yazıya dökmek e, daha zor tabii ki. Duyguları anlatmak e, daha zor geliyor. E, ama yapacağım. Başka çaresi yok.
Bence
Bunların hepsini yazmam gerekiyor. Çünkü hep içimizde kalan gerçekten çok birçok şey var.
Kesinlikle.
evet.
Onları dökmek benim için belki bir terapi de olur aynı zamanda.
Olabilir.
Biz e, tabii onlar anlattıkça hep bizde kalıyor.
Evet, bence de.
Hiç dışarıya şey yapmıyoruz.
Siz de biliyorsunuz, evet.
İzin aldığım şeyler olursa onları gayet tabii yapacağım, yani yazacağım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şey, şey, biraz kalabalık.
Bir onların isteği olmadan da yayınlayamam bu tür şeyleri mutlaka.
Tabii ki, tabii ki haklısınız. Ee, biraz kalabalık olmaya başladık Sibel abla. Çider'den biraz bahsedebilir misin? Çider nedir?
Tabii tabii bahsedeyim ben. Çider, Çider'i anlatayım biraz. Ee, Çocuk İstiyorum Dayanışma Derneği e, iki bin iki yılında e, kuruldu. Ama nasıl? Ben e, e, tüp bebek tedavisi e, senelerce çocuk sahibi olmaya çalıştım. Çok fazla e, yıl e, uğraştım bunun için. E, İlk birincisi evliliğim, iki defa evlilik e, yaşadım. E, birinci evliliğimde olmadı, ayrılmak durumunda kaldım. E, ikinci evliliğimde de yedi yıl e, yaklaşık e, çocuk sahibi olmaya çalıştım. Onun hikayesi zaten çocuk istiyorum nokta com'da var. Çok yo- yoğun ve ağır bir hikaye.
Evet.
E, toplam yaklaşık yirmi iki sene çocuk sahibi olmaya e, çalıştım. E, ve e, ikinci evliliğimden e, yedi yıl e, sonra, e, ikinci evliliğimden yedi yıl sonra e, sayısız aşılama, e, yani sayısını hatırlamadığım aşılama ve e, beşinci tüp bebek tedavisinden sonra artık kırk iki yaşındayken e, anne oldum. E, bu çok e, yoğun ve çok yorucu bir şeydi, e, tedaviydi benim için. E, ve ben o travmayı senelerce şey yapamadım, gerçekten atlatamadım. E, artık çocuğun olmayacağını söylemişlerdi. E, bu benim için çok büyük bir travmaydı, senin çocuğun olmaz e, demeleri. E, Brüksel'de e, yurt dışına gidip e, başka bir kadının yumurtasıyla anne olmamı söylediler. Olabilirdim yani, bu da kabulümdü aslında. Ama e, senin yumurt yani e, kırklı yaşlara gelmemiştim. Daha otuz beş otuz yedi yaşında falandım. E, menopoz, erken menopoz oluyorsun. E, artık e, yumurtan yok dedikleri zaman e, bu benim için çok kötüydü. E, fakat eve gittim. Bir şey geldi yani e, aslında ben çok yumuşak, huy, huy şeyli bir insanım. E, sakin, içine kapanık.
Evet.
E, Ama o anda kaderimi değiştirdi belki o konuşma benim, bilmiyorum. Ee, eve gittiğimde hayır ben anne olacağım, ben halledeceğim bunu dedim. Yani o düşündüğüm an ve şey hala çok net olarak aklımda. Ee, ve e, işte çeşitli baharatlar, şunlar bunlarla bir yılı geçirdim ben. F S H'ım yükselmişti. Aslında şimdi o F S H'la tüp bebek yapıyorlar. O dönemdeki bilgileri ona göreydi. Yaklaşık yedi yumurta çıkıyordu. üç tane ama hemen yedi yumurtadan fazla olduğu zaman tüp bebeği alıyorlardı. O dönemin şeyleri de değişikti, şartları. Ee, beni hiç tüp bebeği falan şey yapmadılar yani, almadılar. Ondan sonra birkaç defa öyle negatif oldu şeyim, tüp bebeğim. Ee, <clears throat> sonra Ankara'ya gittim. Ankara'da bir dok yani başka bir hastane, gene tüp bebek hastanesi. O zaman da dört beş tane hastane vardı. Öyle şimdiki gibi yüz altmış yüz yetmiş tane tüp bebek merkezi yoktu Türkiye'de. Ee, gittiğimde e, yalvardım doktora. Üç yumurtam çıkıyor, ne olursunuz beni tüp bebeğe alın diye. Çünkü hep yedi yumurta bekliyor. yediden fazla bekliyorlardı şans yüksek olsun diye. Ee, yalvarmama şey yapmadı. Yani e, dayanamadılar. Ben dedim istatistiğinize falan girmek istemiyorum. Lütfen beni onun dışında bırakın. Ee, ben e, yalnızca e, tüp bebeği yapın, deneyin benim üzerimde. Ya parasını veriyorum, şeyini veriyorum. E, tüp bebek tedavisine giremiyorum. Rezalete bakar mısınız? Ondan sonra tamam dedi doktor, kabul etti. Ve ben ilk defa orada yumurtamın e, döllenebildiğini öğrendim. Yani üç dört sefer hiç e, doğru düz girmediğim için bu yumurta gelişiyor mu, dölleniyor mu, ne yapıyor e, bilmiyorum. Yumurtam döllendiği zaman, söyledikleri zaman dünya benim oldu. E, dedim tamam, dölleniyorsa yerleşecek bu ya. Yani netice itibariyle olacak bu. O, o beni çok böyle şey yaptı. E, birden kendime getirdi. Aa, dedim benim yumurtam var, dölleniyor bir de üstelik bak yumurta yok demişlerdi çünkü. Öyle iki, üçüncü, dördüncü derken beşinci de işte hamile kaldım. Ama hiç kimse inanmıyordu yani. E, artık akrabalar da diyormuş ki bırakın uğra- kendi kendine uğraşsın. Kafayı buna taktı. Yani <laughs> yaşlı dedi ya, yani işte kadın da bununla uğraşıyor, hadi uğraşmayın falan gibisi.
Ay.
<laughs> Hamile kalınca herkes şaşırdı. Gerçekten eşim bile inanmıyordu yani. Çok net bir şekilde. Ondan sonra aa dediler bravo yani çok özür dileriz. Biz gerçekten sana inanmıyorduk. Bunu da yüzüme söyledi herkes yani. Öylesine kendi kendine şey yapıyorsun diye düşünüyordum.
Ve ben e, bebek olduktan işte yedi sekiz ay oldu. Sütten kesildi, şey yaptık. Ben bu arada e, eşimle beraber e, çalışıyordum serbest meslek olarak. Demir ticareti yani tamamen bambaşka bir şey. Oranın serbest ve şey muhasebesini yapıyordum. Resmi muhasebesini yapıyordum. Ben çocuk olunca bıraktım. Dedim ki ben artık bununla şey yapmak istemiyorum. Fakat evde e, anıları ya şey yapmaya başladım yani işte e, çocuk sahibi olmak istiyor musunuz diye bir sayfa açtım Yahoo'da. Ondan sonra oraya gelen insanlara işte ne yaşadıysam onları yazdım, yol gösterme. Aa baktım bir senede beş bin kişi falan girdi çıktı şey yaptı. Aa dedim bu iyi gidiyor bu, ben bunu biraz daha geliştireyim. Sonra bir internet sitesi yapmak aklıma geldi. Ve internet sitesini yaptım. Allah'ım bir de bir şeye haber verdim. Milliyet Gazetesi'nde küçük bir şey çıktı, haber çıktı yazdım ben. Onun ekonomi sayfasında bir hanım vardı sürekli takip ettiğim. Muhasebeciyim ya. E, dedim ki böyle böyle bir internet sitesi açtım ben. E, işte e, bir baharatlar kullandım, bir şeyler kullandım. Kendi kendime çocuğun olmaz demişlerdi ama ben hamile kaldım, site açtım falan. Kadıncağız çok ilgilendi, bir şey yaptı. Arkasından onu gören başka Hürriyet Gazetesi'nden bir e, yazar hanım o e, şey yaptı, e, bana e, röportaj yaptı. Arkasından Sabah Gazetesi'nden haber yaptılar. O bir baktım bir günde beş bin kişi giriyor sayfaya.
Ünlü oldu.
İnanamadım yani. O öyle bir şey, bir böyle e, şey oldu. O kadar korktum ki uzun süre internet sitesine giremedim korkudan. <laughs> Birisi bir şey soracaktı, cevap veremeyeceğim diye. <laughs> Sohbet odası falan açtım. Bak o zaman bile ne kadar ileri bir görüşmüş
Çok
Aha, sohbet
ki.
çok
odaları.
Sohbet odası, o sohbet odasında şey vardı.
şeydi.
Ee, chat, chat odası.
Evet.
Biz görüntülü konuşuyorduk orada ta o zaman yani.
Geveze.
Yani düşünsene neler yapmışız kaç sene önce.
Evet, evet.
Ve bir sürü insan gelince dediler ki biz hepimiz çok gün, ayda bine yakın mail geliyor. Doktor soruyorlar, soruyorlar. Hepsini bilmiyorum tabii. O zaman bir sürü doktora sormaya başladım. E doktora sormuşken bize gelsene işte şu kadar indirim yapıyoruz deyince aa dedim merkezlerden indirim de alınabiliyormuş. Hadi. Doktor formları doktorlara hazırlandı. Hastanelerden indirimler alındı. Baktım bir sürü de şeyde üye var.
E, ve dediler ki hepimiz çok pahalı bu tedaviler, ne yapacağız? Yasal platformda bunları e, konuşmamız lazım. Öyle internet sitesini şeye almıyorlar. Ve de, adı da Çocuk İstiyorum yani hani. Hep de Kanarya Sevenler Derneği'ni küçümserler ya, ama çok büyük bir dernektir aslında. Bunlar dedi işte Kanarya Sevenler Derneği gibi bir dernek, Çocuk İstiyorum Dayanışma Derneği deyince herkes yapıyor. Ağzını yan tarafıyla gülüyor. <laughs> Ama biz varız yani. Kaç bin kişi var. Biz bir şekilde dedik bunları yasal platformda hiç olmaz. Yani bir dernek olalım, bir ciddiyetimiz olsun. Ve oradaki yüze yakın, yani gerçekten e, çok şey insanlar, e, yürekli insanlar, yani yüze yakın insan, e, içinden yirmi otuz kişi e, hadi dedi yapıyoruz bu işi. Elebaşı oldular, yaptılar. Yani gerçekten e, çok büyük bir şey oldu. E, hiçbir şeyde de yani bana en ufak bir sıkıntı çek, çek şey yapmadılar. E, ondan sonra biz hastaneleri dolaştık. İşte doktor formu var, şey var. E, doktorlar siteye e, reklam verip derneğin giderlerini karşılamaya başladılar. İndirim verdiler. E, toplantılar sonra başladı. İlk toplantımızda on sekiz kişi vardı. Ondan sonraki top, ikinci toplantımızda iki yüz kişi vardı. Duyulunca yani böyle adım adım çok amatör ama çok severek bir çalışma yapıldı.
Ama ruhu var.
Tam on sekiz yıl
Aynen. Aynen net kesinlikle.
Evet.
bitti, on dokuz yıla giriyor. Hala o amatör ruh taşınıyor. Hala o arkadaşlarımla görüşüyorum. Çok severek. En ufak bir şey olsa hemen yardımcı olurlar tabii. E, zamanla kimi çoluk çocuğa karıştı, çocuklar büyüdü. E, kimisi çocuk sahibi olmayı, şey yapmayı, çabalamayı bıraktı. Başka uğraşlar, başka şeyler e, üzerinde şey yapıyorlar. Ondan sonra e, kimi evlat edindi. Bir şekilde anne olma özlemini ve şeyini, anne baba olma özlemini giderdiler. E, bu şekilde e, şey yapıyoruz. E, benim yazma sevgim e, ve e, konuşma, aslında ben konuşmaktan şeyim, e, nasıl söyleyeyim, çok uzun bir zaman bir sosyal fobim vardı. Yani e, uzun böyle e, toplantılarda çıkıp konuşmak falan çok korkutucu bir şeydi ama e, mecbur kalınca konuşuyorsunuz. <laughs> Kendini anlatınca o kadar da zor olmadığını anladım.
<laughs>
E, o insanlara yardımcı olabildiğimi düşününce o konuşma korkusunu da atlattım. Şimdi çenemi kapatamıyorlar. <laughs>
Evet.
Aa, güzel dermiş.
Böyle bir şey yaşadık yani. <laughs> Çocuk İstiyorum Dayanışma Derneği işte hastalara indirim veriyor. İndirim vererek tedavi şey yapıyor. Bazen tedavi olup anne olmuş olan arkadaşlarımız bağış yapıyorlar. O bağışlarla başka arkadaşları tedavi ettiriyoruz. Ama bu her zaman olmuyor tabii. Çok isterim anne olanlar hani elli lira, yüz lira her neyse, yani başka bir şeyde yardımcı olabilecekleri bir şey derneğe verdikleri zaman bir kişi üç yüz lira muayene parası verirken yüz lira veriyor olması bile onlar için, bazı insanlar için gerçekten çok değerli. Bunlara şey yapıyoruz işte, kullanıyoruz. Tedaviye kullanıyoruz, kullanıyoruz. Derneğin giderlerine kullanıyoruz. Böyle yuvarlanıp gidiyoruz. Yani böyle bir çalışma yapıyoruz. Ben interneti çok sevdim. Instagram'ı hele çok çok sevdim canlı yayınlardan dolayı. Doktorlar başka şehirlerde bile olsa onları buralarda görmek gerçekten çok şey keyifli. Biz hemen çünkü yakınınızda oluyorlar. Rahatlıkla sorularınızı soruyorsunuz. Çalıştığım doktorlar gerçekten çok yardımcı ve çok değerli doktorlar. Başarı oranları da iyi. Böyle işte bir çalışma götürüyoruz. Başka soru var mı? <laughs>
<laughs>
<laughs> Soru çok da birazcık sohbet edelim. Ben sonra aklıma geldikçe yine sor, söylerim, sorularımı sorarım. Ben sadece
Ben sizin sesinizi alamıyorum yalnız.
gelmiyor mu şu anda?
Hayır.
Senin, size telefonunuzda bir arama falan oldu mu? O zaman da gidebiliyor ses. Şu anda gelmiyor mu?
Çok çok az geliyor ama normalde e, arkadaşlara zannediyorum gidiyor. Neden gitmediğini tam olarak anlayamadım.
Onlara da az gidiyor herhalde. Ses, ses az dedi arkadaşlar. Şöyle yapalım, eğer eğer zor duyacaksan ben kapatıp tekrar açayım.
Tamam olur.
Ee, olur mu?
Tabii tabii.
Yani e, arkadaşlar hı?
Ama o zaman şeyden birleşelim de İ G T V'den.
Yok, ben İ G T V'yi ekleyeceğim yine. Birinci bölümü ekleyeceğim. Sonrasında açtığımızı tekrar devam edeceğim. Şu anda yirmi sekiz kişi var.
Tamam.
Beklesinler, ben hemen tekrar dönüyorum.
Tamam. Lütfen bekleyin hemen. Tamam.
Tamam. Pardon, şöyle diyorum.